Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarını 5-12 Mart haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel, aşk ve sevgi dolu bir hafta olur önünüzde. Tabii ki ders ve eğitim konularıyla alakalı da güzel gelişmeler, güzel haberler alırsınız diyelim. Falınızda neler var? Gökyüzünden bahsetmek istemiyorum. Neden derseniz biliyorsunuz bir dolunay var. Burada düşünceler, hisler özellikle inişli çıkışlı olur, fevrilik de verebilir. Ama bunlardan bahsetmeyelim diye düşündüm. Şimdi önce geçen haftayı amma karışık <laughs> geçirmişsiniz siz böyle. Nasıl bir karışıklık var? Yüzeyine de böyle tortularla kapatmışsınız. Tüm verdiğiniz mücadelede öyle bir karışıklığın içerisinde üstünüzde bir kara bulut, sanki bazı işleriniz ters gitmiş aslında. Bu hafta nasıl geçecek? Bu haftanız böyle geçmeyecek ama yani geçtiğimiz haftadan çok farklı bir hafta önünüzde duruyor. Pazartesi, yani daha doğrusu hafta sonu diye şöyle söyleyelim. Pazar günü aslında nasıl bir hafta geçirdim ben ya? Niye böyle oldu? Niye bu kadar ters gitti? Ya da niye böyle bir hani sanki kara bulut, bir yağmur bulutu üstünde devamlı bir şeyleri böyle bana zorlaya zorlaya yaptırdı. Niye isteksizdim ben dediğiniz bir pazar aslında var. Özellikle iş konularıyla alakalı böyle kafanıza takılan konuları düşünceli bir şekilde geçirdiğiniz bir pazar. Ama pazartesiniz bu şekilde olmayacak. Pazartesi sanki kafanızda hane ve ilişkiler konusunda ikilemde kaldığınız bir konuda çok ani, fevri bir tavır sergileyeceksiniz. Aslında bu bir değişim, dönüşüm, bir şeyleri yenilemekle alakalı. Burada pazartesi gününüzün sabahı bilemem ama, bilemem dediğim biraz sıkıntılı olabilir ama öğleden sonrası çok güzel görsellerde çıkıyor. Biraz daha rahatladınız. Düşüncelerinizin önünüze düştüğü, önünüze düşen düşünceleri düz güzel bir şekilde analiz ettiğiniz bir pazartesi var aslında. Burada ikili ilişkilerde karşınızdaki kişiyle araya koymuş olduğunuz mesafeyi biraz daha daraltacaksınız. Yani yakınlaşacaksınız. Pazartesi, salı özellikle hane içerisinde başlatmanız gereken bir şeyler varsa, işte şuna başlamam lazım, şunu yapmam lazım dediğiniz şeyler aslında bunlar daha aktif. Konuştuğunuz, bir şeyleri başlattığınız, ilişkilerde de daha bir yakın olmaya çalıştığınız pazartesi, salı arkadaşlar sizi bekliyor. Dediğim gibi geçen haftadan farklı bir haftaya giriş yapacaksınız. Daha kendinizden emin olacağınızı düşünüyorum. Burada sadece düşünceli olduğunuz bir konu, bir haber aldığınız görseli var aslında. Haneye gelen bir haberden dolayı biraz üzgün görünüyorsunuz çarşamba günü. Burada düşünceli görsellerde çıkmışsınız. Sanki böyle bir umutlu olduğunuz aslında bir haberin umutsuz ettiği bir süreç var. Yani ben buradan iyi haber bekliyorum dersiniz. Ben bununla alakalı güzel bir gelişme yaşayacağım dersiniz. Ama burada bir böyle hayal kırıklığı görseli var. Yani niye olmadı ya ya da niye gelmedi ya diyeceğiniz böyle biraz kendinizi kapadığınız, kendi kendinize kalmak istediğiniz, işte bu düşünceleri benim bir toparlamam lazım, önümü görmem lazım dediğiniz bir süreç var. <coughs> Çok pardon.
<coughs> Ama burada havada kaldığınız bir süreç de görünüyor. <clears throat> Yani burada aslında kafanıza oturmayan bir çarşamba var. Hani kafanız karışık, ayaklarınız yere basmıyor, bir şeyleri düşünüyorsunuz ama adım atamıyorsunuz. Hani sıkıştığınız, kararsız kaldığınız bir konu sanki önünüze düşmüş gibi. Şimdi burada ilişkilerde, ilişkinizde bu hafta özellikle geçtiğimiz haftaya göre daha bir yakın, daha bir düzgün yaşamaya, daha bir kontrollü yaşamaya çalışacaksınız. Ama çarşamba günü yalnız kalmak isteyeceksiniz sanki. Hani çarşamba günü benim bir süredir uğraştığım, beklenti içinde olduğum bu konuda artık gözümü açmam ve bir şeyler yapmam lazım diyorsunuz. Burada aslında eş ya da sevgililerle ufak tefek bir tartışma da yaşanabilir. Sanki sizin üstünüzde gelen bir kişi var. Hani siz ben yalnız kalmak istiyorum diyorsunuz. O arkanıza takılmış böyle didikliyor sizi. İşte burada bir fevrilik olabilir. Çarşamba gününüz biraz böyle kafanızın ağrıdığı, düşünceli olduğunuz, bir şeyleri görmem lazım, artık bunu çözmem lazım dediğiniz bir süreçte çıkıyor. Altınız temiz aslında, hani artık gelmiş, yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz ve bir karar vermeniz gerekecek. Burada Perşembe günü artık bu konularla alakalı net olarak karar verme ve Cuma günü de evet ben bunları yapmalıyım, bunları bir an önce hayatımdan çıkarmalıyım ya da hayatıma katmalıyım diyeceğiniz süreçler görünüyor. Burada bir telefon beklentisi, birisinden bir telefon beklentisi görseli var. Ama bu görsel hedeflerinizden çok sevgi, aşk, ilişkilerle alakalı. Sanki siz karşıdan böyle iyi şeyler bekliyorsunuz ama karşınızdaki kişi iyi de kötü söylüyor sanki. Hani böyle ani bir olay yaşanmış. Aslında bu güzel bir olay ama anlatırken böyle bir moralsiz mi diyeyim artık? Beklentisi dışında mı kalmış? Hani böyle ona da bir sinirleneceksiniz. Yani sen buna da mı üzülüyorsun der gibi böyle. Parasal konularla alakalı da çok fazla görsel var burada. Mücadele ettiğiniz, bu mücadelelerinizle alakalı da aslında birilerinden bir destek almaya çalıştığınız süreç de olabilir. Sanki böyle önde gidiyorsunuz, arkaya doğru bütün sıkıntılarınız sizi takip ediyormuş görselleri var ama önünüzde bir yol açılacak. Özellikle hafta sonu hane içerisinde ya da ilişkilerde yaşamış olduğunuz sıkıntılarda siz artık dur bakalım buradan sonrasını ben yöneteceğim dediğiniz bir sürece de başlayacaksınız. Burada direkt siz başlıyorsunuz. Karşınızdaki kişi küçülmüş. Bir de ben şunu hemen gene parantez içinde söyleyeceğim gördüğüm için. Eğer bugün beni dinleyenler kova olarak karşınızdaki kişinin başka birisiyle bir iletişimi var mı diye düşünüyorsanız var arkadaşlar. Hani böyle bir niyet varsa şayet. Çünkü karşınızdaki kişinin sizden biraz uzaklaştı ama yanında bir kişi olduğu görselleri de var. Bununla ilgili cumartesi pazar haber ya da Bir aktivasyon durumu söz konusu olabilir. Burada nokta koyma görselleri de var aslında. Şimdi yani olan bir ilişkide yalnızlığı seçebilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişi sizle değil başka kişilerle de ilgileniyor olabilir. Görsellerde çıkmış. Özellikle bayansanız ve karşınızdaki kişi erkekse böyle bir şeyi iyi kurcalayın da derim yani. Dalgalı saçlıysanız da kurcalayın aslında. Yani hani kişinin böyle direkt tipini vermek istemiyorum genel ama yani kalbinize düşmüş bir şeyler arkadaşlar. Diyorsunuz ki başka kişiyle görüşüyor mu? Saçlarınız dalgalı, biraz da uzun ise şayet. Evet görüşüyor, kurcalayın bulacaksınız demek istedim aslında. Kulağımı farklı yerlerden tuttuğumu kabul ediyorum. İş konularında mücadele, mücadele, mücadele. Dava beklentisi, dava konularıyla alakalı bir beklentiniz varsa beklemeye devam edersiniz. İki kişi arasında sıkışmış görünüyorsunuz. Birinden birine yanlış güvenmişsiniz. Bir güvensizlik ya da yanlış güvenilmiş bir kişiden dolayı beklenti bekliyor olarak çıkıyorsunuz. Burada bir denge sağlamanız gerekiyor. Dava konularıyla alakalı bu hafta dengesizlik, gelmeyen haber, geç gelen haber, mücadelenin devamı görselleri var. Peki iş konularında neler var? Kafa karışıklığı var. Önünüzde bazı pürüzler var. Kişilerle alakalı mücadele edip aşmanız gereken iş konularınız var. Bunlar yalnız böyle çok spontane gelişiyor sanki. Hani neyse o önüme çıksın der gibisiniz. Şunu şunu yapacağım diyorsunuz ama önüme çıkanları da hallederim dediğiniz aktif bir hafta aslında sizi bekliyor. Özellikle hafta sonu bir topluluğun içerisinde iş ve para konularıyla alakalı görüşme yapıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani bu iş yerinde bir toplantı da olabilir ya da yeni bir iş görüşmesi yapabilirsiniz. Burada çünkü zaten aslında bu hafta Kova burçlarına yeni iş görseli var mı derseniz önümüzdeki haftaya daha da aktif olacak ama bu haftadan bazı görüşmeler yapacağınız ve önümüzdeki haftaya aktarılacak konuşmalarında olduğu görselleri var. Burası biraz karışık yalnız. Şimdi hani böyle bir teklif gelir. Bulunduğunuz yerde bir şeyler düzelmiştir. Çok kararsız kalırsınız. Çünkü çevrenizdeki insanlar da sanki sizi tutmaya çalışıyorlar. Hani bir iş başvurusu yaptıysanız bulunduğunuz alanda çok sizi bırakmak isteyemeyebilir. Böyle bir karışıklık. Hani yeni başlangıç için adım atıyorsunuz ama arkadan sizi çekenler var. Görseli de var. Hafta sonu için özellikle 7'sinden sonra daha çok böyle işle alakalı teklif alma yüzdeniz yükseliyor diyebilirim. Dönüş alma yüzdeniz yükseliyor diyebilirim. Bu hafta iş konuları aslında aile konularına göre çok daha iyi diyebilirim. Çünkü ailede ya da ilişkilerde bu hafta biraz geçtiğimiz haftanın o küllerini toparlamaya çalışacaksınız. Ama nedir? İlk 3 gün, 4'e çekeceğini düşünmüyorum. 3. gün zaten artık yeter diyeceğinizi düşünüyorum. Ayrılmak isteyenler bu hafta çok güzel ayrılırlar.
Şimdi iş konularında bir paranın üstünde oturuyor olarak görünüyorsunuz. Buradan hemen ekleyeceklerimi ekleyeyim. Yani iki kişi ortaklaşa yaptığınız, ortaklaşa beklediğiniz bir para varsa bu hafta sonu yani cuma günü bu parayı alırsınız. Ve yeni iş başlangıçları, yeni iletişim halinde olacağınız kişiler de olacak. Bir işte çalışanlar için ekleyebileceğim bazen işinizle alakalı sırtınıza çok fazla yük yüklenebilir. Burada ben taşırım dediğiniz, hani olana boyun eğdiğiniz süreçler görünüyor. Bunlara takılmadan yolunuza devam edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü elinizdekini tutmaya çalışacağınız bir hafta aslında. Bunun dışında başka bir şey var mı? Yani sıkıntıların zamanı var ne yazık ki. Haneye bir para beklentiniz varsa çarşambadan sonra gelebilir. Ne oluyor? 8 rakamı var. 5, 6, 7, 8. Evet, çarşambadan sonra gelebilir. Orada bir rahatlama da var çünkü. İlişkilerde dikkat. <laughs> Yani burada tıkalı kalan bir konu ayrılığa sebebiyet verebilir bu hafta. Aman da ne güzel bir hafta diyeceksiniz. Dolunay haftası vallahi. Gördüğünüz tüm güzel şeylere sarılın. İyilikler sizi bulsun. Dediğim güzel şeyler önünüzde ışık olsun arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. Bu hafta falımız bu şekilde çıktı. Ne yapalım? İyisi de var, kötüsü de var biliyorsunuz hayatın. Güneş açacak, sonra karanlık, sonra gene güneş diye devam ediyor hayatlarımız. Dediğim gibi güzel olanlar sizi bulsun, olmayanları da evrene gönderelim. İzlediğiniz, dinlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.